Merhaba arkadaşlar, yeni bir Pi Network kısa videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar herkes takır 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 Pi alıyor, Pi satıyor, Pi alıyor, Pi satıyor. Peki biz neden yapamıyoruz? Bu bir kural ihlali mi? Biz yapsak sıkıntı olur mu? Veya yapanlara sıkıntı olacak mı? Benim de aklıma geliyor, alayım toplayayım diyorum, yarın bir gün değerlenirse diyorum ama yapamıyorum, cesaret edemiyorum. Size de bu şekilde tavsiye veremiyorum. Çünkü bu Pi Network'ün kural ihlali oluyor ve hesabın tespit edilmesi durumunda ban sebebi oluyor. Arkadaşlar Pi Network kapalı ağda olduğu için herhangi bir para birimiyle değiştirilmesi kesinlikle ve kesinlikle yasak. Zaten dışa aktarımı mümkün değil. Bu kural olarak da en son yapmış oldukları açıklamada yanlış listeleme diye yapmış oldukları açıklamada da mevcut idi. Lütfen dikkatli olun.